Selamlar dostlar, ben Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mavi Kapı haritasındaki haciz odasını açmaya çalışacağız. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden geçiş yapalım. Önce bir ücretsiz modda girmek istiyorum. Çünkü şu an P V A lobide miyim, P V P lobide miyim bilmiyorum. Sağ tarafımızdaki alandan gireceğiz. Güçlendirilmiş resepsiyondan giriş yapacağız. Adamlar bize sıksa bile sıkmayı düşünmüyorum. Çünkü T B A lobiye geçiş yapmam lazım. Sağ tarafta birisini roketçi indirdi.
Hey there.
Yani hiçbir şey çıkmadı odadan şansımıza gerçekten. Bakmadığımız bir şey var mı? Yok. Plastiği de alacağım bu arada. Şimdi buradan geldiğinizde, abi geldiniz. Sol tarafa doğru aşağı doğru inecek. Haciz odası tam olarak burada. Yani bu alan. Buraya gelip haritada güvenlik kanadından giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Oradan çıktıktan sonra uçurum
Head home at the cliffside airshaft.
alanından, varış noktasından yukarıdan tekrardan çıkabilirsiniz. Benim zip, zipline'ım vardı. Let's go. Let's go. Kanka sal beni.
Nerede lan? Aa, yanımızda gibi gözüktü. Hı, burada. Herhalde adam saldıracağımızı falan düşünüp kaçtı da biz saldırmayacaktık. Arkadaş canlısı olduğumuzu belirttik. Çağırma çağırma. Lan. Yemedim adamı. <laughs> İnanılmaz. Adam var bu arada orada bir tane daha. Öldürürse sıkıntı yok bu arada. Gitme ne olur gitme, gel burada kal. Okay. Adam da altımızda ölmüş bu arada. İçeriye atlamış büyük ihtimal ama ölüsü gitmiş. Adama destek olmaya gidecektim ben. Bu adamda kabuk kıran falan vardı. Şimdi yerini tam olarak size gösterdim. Bu arada P V E lobide olduğumu öğrenmiş oldum. Ücretsizle girmemin nedeni ücretsiz de elde ettiğim mühimmat şeysini yükselticiyi size ayrı bir videoda göstereceğim zaten. Şimdi dilerseniz direkt olarak şeye ışınlayacağım sizi. İçeriden neler çıkabiliyor. Şimdi güzel bir lokasyonda doğduk ama oyun başlamış ve biraz ilerlemiş durumdaydı. O birazcık kötü. Direkt bakalım. Böyle gitsin, hiç bizi uğraştırmanın. Zipline almadığımı fark ettim. Biri birini öldürdü. Ölüm sesi geldi. Niye onu ya? Nereye gitti? Tamam. Üçlü atarak başladı ya. Gelecek bana.
Alttan gelen dışında şu an her alana karşı savunmamız var arkadaşlar. Üstten birisi gelirse görebiliyoruz orayı. Burada loot'u hızlı almamız gerekiyor ki arkalanmayalım. Ah, tek tek parçalamak gerekiyormuş. Bro, do you need anything? Wait, wait. I don't need. Wait. I don't need anything this area. Wait bro. Oğlum niye kill çektin? Manyak mısın? Altıma yaptım ya. Abi buranın da böyle bir muhabbeti var. İnsanlar çok yardımsever. Ah, geriyor beni. Ben arkadaş canlısıyım ama dışarıda birisi var, orada da birisi var. Onlar arkadaş canlısı mı değil mi bilmiyorum. Yukarıda birisi düştü. Ben sanırım ya loot'u almak istiyorum. O orada başka bir şeyleri kırıyor, açıyor. Bizi ellemeyelim. Kırıp açsın o zaman biz buraya girelim.
Basic materyalleri almayacağım. Zaten full'e yakınız aslında. Hiç girmem lazım da buraya. İçeriği gösterebilmek adına size. Ben kullanmadığım için böyle yapıyorum. Size ortalama çıkan loot'u gösterebilmek adına böyle yapıyorum daha doğrusu. Hello? Are you friendly? I'm just scary. No problem. Bro, wait, wait. Wait. I don't need anything. Have a good day. Ha, gördünüz. yüz K'nın üstünde bir loot'u var. Oradan çıkmayacağız ama ha, bu taraftan çıkacağız. Loot'unu da gösterdim size içerinin. Şimdi çıkışımızı yapabilirim. Ya abi çok geriliyorum sadece. Yukarıda daha fazla alan falan da var da. Bu bölge genelde fight alanı olduğu için ben çok durmak istemiyorum içeride. Resepsiyon bölümünde. Gereksizleri kullanmadığım şeyleri insanlara verdim ben. İki turda en azından içeride ne çıkabildiğini size umarım gösterebilmişimdir. Yukarı çıkacağım. Tarayacak ama. Hey Ricky! What's up Ricky? Hello Ricky! Bye bye Ricky. <laughs> Adamla kaç kez denk geldik. Haciz odasına arkamızdan giren de oydu. Şimdi seksen beş K var. Yani bizim ihtiyacımız olmadığı için ben parçaladım. Bir tane blueprint çıktı. Daha iyisi çıkabilirdi. Loot olarak oradan daha iyi loot çıkıyor. Çanta olarak şansımıza çatışma modu üç baskın çıktı. Ama daha güzel çantalar çıkıyor. Emin olun, denemenizi ya öneririm. Haciz odası bu şekildeydi. Yani neden video bu kadar gecikti bu arada onu söyleyeyim. Abi altı kez falan normalde ben video çektim haciz odası ile ilgili. Ama her seferinde arkadaşlarımla vesaire girdik ve P V P lobideydim. Ya loot'u alıp çıkarken ölüyorduk ya işte loot'u alamıyorduk. Saçma sapan olaylar oluyordu. İşte girdiğimizde grup saldırıyordu. O grubu öldürüyoruz. Üçüncü grup geliyordu vesaire. Hani kısaca atraksiyonu bol olan bir yer. Elinizde değerli kartlar var. Size en büyük önerim bu kartları kullanmadan önce P V E lobilere girdiğinizden emin olun. Bunu nasıl yaparsınız? Bununla ilgili ufak bir video çekeceğim ama yani Milvan'ın videosu çok açıklayıcı. Birkaç tane daha gördüm Türkçe ve yabancı içerik var. Direkt hani çok fazla insanlarda olan şeylerin aynısını yapmak istemiyorum. O yüzden alt tarafa bir şeyler önerirseniz sevinirim. Ha, bazı arkadaşlar şey diyor işte abi on dakika zaten bir tur on beş dakika maksimum at video olsun hani biz izleriz. Mesela bir yandan Gömülü Şehir serisi yapıyorum biliyorsunuz. Herkesin girdiği yerleri ya gidip de mesela Grandioso apartmanı şöyle diyemiyorum, anladın mı? Yani ne yapacağımı bilmiyorum o yüzden. Herkesin bildiği yerlerin videosunu çekmek doğru mu? Yoksa abi gir kafana göre lootla çık, onun videosunu bile izleriz biz kafasında mısınız? Bana tam olarak yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Like atmayı, beğenmeyi, like atmak beğenmek zaten. <laughs> Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.